Altınkum'dan herkese merhaba arkadaşlar. 5+1 tam müstakil, özel havuzlu, özel otoparklı, ayrı mutfaklı ve full eşyalı, A'dan Z'ye full eşyalı güzel bir villa tanıtacağız. 310 metrekare arsa içerisinde tamamen müstakil. Her zamanki gibi otopark bölümünden başlıyoruz. Buradan tanıtıma başladık ama yaya girişimiz de mevcut. Aracınızı buraya park ettikten sonra iki basamak çıkıyorsunuz. Hemen karşıda yaya girişimiz var. Çift taraflı korkulukları da bulunuyor. Bu arada hemen gözüme çarpan her şeyi ufak ufak sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada otoparkta aracınızı park ettiğiniz bölümde hemen bir tane musluk var. Belki araba yıkamaya hevesli olan insanlar varsa, ki bazı insanlar için bu çok güzel bir pazar aktivitesidir. Buradan hemen aracını temiz temiz yıkayıp güzel vakit geçirebilir. Şimdi villamızın 4 cephesi var arkadaşlar. Ön tarafta havuz bulunuyor. Buradan kademe kademe gidelim. Her yere de göstermeye çalışıyorum. Atlayacağım bir yerde bulunmasın. Otopark alanını bir de arka cepheden görebilirsiniz. Kapının üst tarafında mermer duvarı var. Üstü belki kapatılabilir ama kapatmazsanız ziyanı yok. Bu şekilde de kullanma imkanına sahipsiniz. Dışarıda bulunan zeminlerin tamamında seramikler var arkadaşlar. 60'a 120 seramikler bulunuyor. Granit tonlarında böyle krem, gri tonlarda güzel bir seramiği var. Havuzumuz ideal boyutlarda, şezlonglar buraya koyulmuş. Ama güneşlenmek için şu anda saat 3. Güneşin geldiği açıyı da ona göre hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Havuzun baş kısmında kameriye bölümü var. Çardak bölümü üstü kapatılı. Bahçe mobilyası bulunuyor burada. Barbekü alanı yan tarafta, yani yaya girişi yapılan bölümde. Bahçe kısmından buradan devam edelim ama duş bölümünü atlamadan gösterelim. Müstakil havuzlu villaların özellikle olması gereken en büyük özelliklerinden bir tanesi de içinde duş alanı bulunması. Yoksa milyonluk villalar da görebiliyoruz. Onların içinde dahi böyle duş bölümüne yer verilmiyor. Bu bence güzel bir düşünce, ince bir düşünce. Duvara da sabit olduğu için ekstra çıkıntı şeklinde değil. Güzel bir duş bölümü var arkadaşlar. Ve hemen duşun kenarından bahçe alanımız başlıyor. Toprak alanı, ayak basabileceğiniz bölüm ince uzunlamasına aslında L şeklinde villanın dış cephesinden dönüyor arkadaşlar. Dış cephesi de villanın yarıya kadar toprak tonu renginde, üst tarafı pencereleri kısım kısım bazı yerleri de antresli renginde. Bahçemiz buradan dolanıp barbekü alanına kadar geliyor arkadaşlar. Duvar boyunu hemen size göstermek istiyorum. Bunu artık sık yapacağım. Bulundum. Belki bir iki önceki videoda şurama kadar geliyordu. Burada biraz daha yüksek, 1,5 metrenin biraz yukarısında. 3 tane korkulukla yükseltilmiş. Etrafı tekrardan kapatılabilir. Tatmin etmiyorsa biraz daha yükseltilebilir. Barbekü alanımız bu tarafta arkadaşlar. Yaya girişi yaptığımız kısmın sağ tarafında havuzla aslında tam çapraz tercih edilmiş. Belki de hani mangal yakılırsa odun, kömür vesaire iskirleri havuzun üstüne düşmesin diye düşünülmüş olabilir. Bu yüzden çapraz tercih edilmiş olabilir. Evyesi altında odun, kömür ya da mangal malzemelerinizi koyabileceğiniz dolap alanları bulunuyor. Ön tarafında da hemen yine bir bahçe mobilyası, oturma düzeni tercih edilmiş.
Villanın boş alanları fazla var. Yani yürüyüş yapılabilecek. Ya yürüyüş derken bir sabah yürüyüşü değil tabii ama villanın çevresinde en azından böyle hareket kabiliyetinizi kısıtlamayacak alanları fazla bulunuyor. Yaya girişinden direkt karşı tarafa da çelik kapıya geliyorsunuz. Çelik kapının üstünde otomatik panjur sistemi var arkadaşlar. Camların tamamında bu bulunuyor ama çelik kapı içinde ayrıca bir düzenek tertip edilmiş ve bu alarma bağlı. Gelmeden önce alarmınızı, aktivasyonunuzu kapatıp çelik kapınızı açıp kepenkleri, panjurları kaldırıp içeri o şekilde giriş yapıyorsunuz. Çok teferruatlı ama çok güvenlikli. Girişimizi yapalım, içeriden devam edelim. Çelik kapımız çift taraftan havalandırma ve aydınlatma pencereleri de bulunuyor iki tane. Ve hemen girişte sol kısımda, yani size göre sağ kısımda bir oval aynası, arkada ahşap çıtaları var. Sağ tarafımızda vestiyer bölümü, ayakkabılık ve küçük bir berjer var. Burada koridora geldiğinizde yol ikiye ayrılıyor. Sağ tarafta ayrı mutfağımız, sol tarafta salonumuz var.
Tavanı göstermedin abi.
Tavanı göstermedik. Tavan arkadaşlar gergi tavan. Yanlarında kristalli böyle spot aydınlatmaları bulunuyor. Senin gönlünü de yaptıysak ayrı mutfaktan devam edelim. A'dan Z'ye full eşyalı arkadaşlar. Şimdi mutfağın içine giriyorsunuz. Hemen sağ kısımda orta büyüklükte bir mutfak masası yer alıyor. Karşısında TV ünitesi var, tesisatı var. Televizyonunuzu burada sabahları ya da akşamları hanımlar için özellikle yemekten sonra, yemekten önce bir kahve dinlenme köşesi olarak tertip edilen bölüm burası. Giriş çıkış yapılabilecek bir cam bölümü var. Arkada hemen televizyon ünitesinin üstünde bir kliması yer alıyor. Zaten A'dan Z'ye eşya dedik. Aklınıza gelebilecek bütün eşyaları burada yer alıyor arkadaşlar. Buzdolabı, yanında bir raf kısmı var camlı. Fırın bölümü hemen buzdolabının yanında ve mutfak tezgahımız başlıyor fırından hemen sonra. Prizleri de var, aydınlatmaları da altında yine bulunuyor. Tezgahımız bu şekilde dönüp böyle bir yarım küçük U olarak dönüyor. Ocak üzerinde davlumbazı. Hatta elektronik eşyaların hepsi buraya saçılmış. İşte kettle'ı, ütüsü, süpürgesine kadar burada böyle sergi amaçlı olmuş gibi ama bunların hepsi alacak aileye ait. Renk tonları açısından bakarsak mutfağın tamamı beyaz, eşyaları da antresit dersek beyaz ve antresit tonları var ki dış cepheden içeriden de öyle pencere kenarları ve panjurlarımız da yine antresit tonda. Evye burada beyaz tercih edilmiş. Burada da arkadaşlar bir otomatik panjurumuz var. Evyenin hemen üstünde, onu açmayı unuttuk. Şuradan tuşlu şekilde arkadaşlar tek tuşla açıp yarıda durdurup ya da tekrardan kapatma imkanına sahipsiniz. Güzel bir mutfak, kullanışlı bir mutfak. En azından bir iki dolabı ya da çekmecesini de tekrar gösterebilirim. Asansörlü olduğunu da süratle de kapatsanız kendini yavaşça kapatmasından anlayabilirsiniz. Bence ideal bir mutfak. En azından ayrı bir mutfak. Bunun da meraklısı oldukça fazla. Küçük bir ıslak hacim bölümü var. İçeride dipte tesisatı var. Belki çamaşır makinesi yerleştirilebilir. Salon alanının içine giriyoruz. Salonda mobilyalar da böyle beyaz ve yeşil, açık yeşil, ara ara sarılarla döşenmiş. Zevkli bir eşya düzeni diyebiliriz. Hemen girişte oturma düzeninin tam karşısında bir TV ünitesi yer alıyor. Sağlı sollu ve altında kullanılabilecek cep çekmece bölümleri var arkadaşlar. Yine mutfaktaki raylı sistemin aynısı. Televizyonun hemen üstünde kliması bulunuyor. Aydınlatmalar hem stop hem spot hem de led aydınlatma olarak tavanın tamamını dönmüşler arkadaşlar. Arada bir asma tavanımız var. Damla aydınlatmaları içinde var. Aslında bu fazla aydınlatmanın çeşit olarak şöyle bir güzelliği var. İstediğinizi yakıp arada bir değişiklik yapabilirsiniz. Buradan havuza gir çık yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt salondan meraklısı varsa kendisini havuza atabilir. Sadece ortada bu da artık yeni moda galiba. Sehpa düzeni yerine böyle puflar tercih ediliyor. Yani geniş büyük camlı sehpalar yerine böyle ideal minimal puflar tercih edilebiliyor arkadaşlar. 5+1 triplex. En son terasta bulunacağız. Ara kata çıkalım. Tanıtıma devam edelim. Ara katımıza geldik ve sol tarafta bir kapı, sağ tarafta iki kapı. Soldan hemen devam edelim. İlk yatak odamızın içerisindeyiz. Bir tane 4 kapaklı elbise dolabı, çift kişilik yatağı, sağlı sollu komodinleri var. Kliması yine hemen üstünde. Aydınlatmalar tamamen aynı olduğu için fazla detaya takılmayacağım. Makyaj masası var arkadaşlar. Televizyon ünitesi için tesisat da burada. Anten de buraya yerleştirilmiş. Yani şu aynadan kurtulup buraya televizyon yerleştirelim diyorsanız aynayı koyacak başka bir yer bulmak lazım. Belki komodinlerin bir tanesinin üstüne yerleştirilebilir. Ama televizyonu da izlemeyeceğim diyorsanız da bu şekilde kullanırsınız. Ön cephede geniş bir balkonumuz bulunuyor. Burası gördüğümüz ilk yatak odası, ebeveyn banyolu. Karşı tarafta hemen kendine özel iki kişinin kullanabileceği alandan fazlaca büyük bir duş bölümü var. Bunu da şuradan gösterebiliriz. Kare şeklinde arkadaşlar. Güzel bir duş bölümü var. Havalandırma penceresi iki tane var. Hem duşun içinde hem de lavabonun yan tarafında bulunuyor. Güzel bir banyo, güzel bir villa. Burada da yine zeminlerde 60'a 120 seramikler var. Koridor diyebileceğimiz alanda ortada bir tane kilimi, şurada şık bir aynası bulunuyor. Ve ortak bir adet de banyosu var. Yani baktığımız zaman aslında özel banyoyla daha küçük diyebiliriz. Onun duş bölümü daha da geliyor arkadaşlar. Aynı duş tesisatı. Ortak banyo için de ideal bir banyo. Ve burada iki adet yatak odamız bulunuyor. Yani bu kata 3 oda yerleştirilmiş. Bu odanın içindeki farkı şu anda çok merak ettim. Bunu özellikle soracağım. Bu odada parke var. Diğer yatak odasında seramik var. Yan taraftaki de büyük ihtimalle parkeydi ama bu niye böyle olmuş? Bunu şu an merak ettim. Onu özellikle soracağız. Havuz cephesi arkadaşlar burası. Geniş bir yatak odası, ferahlığından anlamış olmanız gerekiyor ki çift kişilik bir yatağa elbise dolabı yerleştirilmiş, sığmış, makyaj masası yerleştirilmiş, sığmış. Buraya bir küçük hatta koltuk koyup önüne de sehpa atmışlar. Bir koltuk da yanına belki sığar ama bu kadar çok eşya da burayı iyice boğar.
En azından metrekarenin büyük olduğunu algılamanız adına eşyalı bir villayı görmek her zaman çok büyük avantajdır. Çünkü hayal etmesi bazen zor olabiliyor ya. Eşyayı koyacağım, yatağa koyacağım ama hangi metre yatağa koyacağım? İşte 2'ye 2.20 mi koyacağım falan. Bunları direkt eşyalı bir şekilde görmek çok büyük bir avantaj. Yine çift kişilik bir yatak ve dikkat ettiyseniz her odanın içinde farklı bir yatak takımı, dolap takımı kullanılmış. Standart tek düze olmamış, yani bir otel gibi değil de hepsi aynı değil. Her yer için, her yatak odası için kendine özel farklı dizayn edilmiş bir yatak var. Aynı zamanda dolaplar da yine aynı şekilde. Burada bir balkonumuz var. Uzunlamasına bir balkon var ama iki oda burayı ortak kullanıyor. Aralarında bölüşecekler artık. Gün gün bölüşürler. Haftanın 3 günü biri kullanır. 4 günü biri kullanır. Burada 3 yatak odası gördük. Aşağıda bir salon, ayrı mutfak, lavabo alanı var. Üst kata çıkıyoruz. Tanıtıma devam ediyoruz. Triplex villamızın en üst katına geldiğimizde iki tane yatak odası var. Aslında çatı katı diyebiliriz burası için. Ama şöyle bir güzelliği var. Sanki çocuk odası gibi ikiye ayrılmış. Sol tarafında çamaşır düzeni var. Yani makinesi, tesisatı, üstünde dolapları yer alıyor. Karşı tarafların tamamı dolap alan arkadaşlar. Şöyle açıp da gösterebiliriz. Tamamen gömme dolap yapılmış burası. Eğim geldiği için, çatı alanından dolayı eğim geldiği için burayı misafir odası olarak kullanabilirsiniz ama çocuk odası için de gayet ideal olacaktır. İki tane tekli yatağı var, kliması var ve karşı tarafta da pencere alanı bulunuyor. Dediğim gibi yani 5+1, aşağıdaki 3 oda da fazlaca büyük ama bu katta bu yatak odasında birazcık çatı eğimi bulunuyor. Bu yatak odası ise gayet ferah. Bu yatak odasının en güzel özelliklerinden bir tanesi teras alanına çıkış yapabiliyor olması. Yine söylediğim gibi her oda için farklı bir yatak dizaynı, komodin dizaynı takımı tamamen tercih edilmiş. Ayrıca burada da parke var. Terasa buradan ortak alandan çıkalım. Orası özel giriş, yani yatak odasının özel giriş çıkış yapacağı yeri. Biz burada ortak alanı kullanalım. Söylediğim gibi burada da mesela parke var ama bu yatak odası da seramik. Bu seramik ve parke ayrıntısını çok merak ettim. Özellikle soracağım. Merdiven boşluğunu kaçırmayalım arkadaşlar. Böyle gece yıldız aydınlatması gibi kapkara ama içinde parlak parlak taşların olduğu güzel bir tavan tercih edilmiş burada. Aynamız yer alıyor. Burada ortak bir banyomuz var. Teras alanına çıkıyoruz arkadaşlar. Sinekliklerimiz tabii hepsinde yine yer alıyor. Geniş bir teras bölümü var. Yine bahçe, aşağıdaki bahçe mobilyasının birebir aynısı burada yerini almış. Belki ekstra olarak burada yapabilecek alanlardan bir tanesi mutfak. Böyle bir küçük kahve bölümü en azından. Kahve köşesi ya da küçük bir mutfak tezgahı yapılması çok mantıklı olacaktır. Güzel bir teras, güzel bir villa gezdik. 5+1 tam müstakil 310 metrekare arsa içerisinde. Fiyat söylemedik. Fiyatımızı da hemen iletelim. 22 milyon Türk lirası buranın satış fiyatı var. Meraklısına, alıcısına, sahip olmak isteyene, videonun bu kısmına kadar, sonuna kadar gelenlere teşekkür edelim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videoda, bir sonraki tanıtımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.